Biz bugün oğlumla tuvalet kağıdı rulolarından bir dürbün yapacağız. Bunun için önce malzemelerimizi sayalım. İki tane tuvalet kağıdı rulomuz var. Bir tane renkli kağıdımız var. Bantımız, yün ipimiz ve makasımız, kalemlerimiz var. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle şuradan başlayıp bu renkli kağıtlarımızı, tuvalet kağıdı rulolarımızı renkli kağıtlarla kaplayacağız. Bunun için önce bir işaretleme yapmamız gerekiyor. Şöyle hesaplayarak nereye kadar geldiğini bu şekilde kalem yardımıyla çiziyoruz.
Nerede?
Sonra boyutunu ayarlıyoruz. Şimdi iki dürbünümüzü de kaplayacağız. Şuradan da işaret koyalım. Sonra sen kes, tamam mı oğlum?
Evet.
Yaşasın.
Küçük.
Evet.
Küçük olanı keseceğim.
Evet. Şimdi bu çizgilerden kesmeye başlıyoruz kağıdımızı. Şimdi bu şekilde kağıtlarımızı kestik. Rulolarımızı böyle kağıtla kaplıyoruz ve bant yardımıyla yapıştırıyoruz. Sen böyle tut, ben bantlayayım, tamam mı?
Hı.
Hı. Şimdi öbür rulomuzu da sarıyoruz ve bantla yapıştırıyoruz aynı şekilde.
Dur. Anne benim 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 elimi patladın.
Öyle mi?
Evet.
Özür dilerim.
Bak. Evet.
Tamam.
Mısım, masamızı da patladın.
Evet.
Mı,
Bu şekilde bantlıyoruz. Bunların ikisini ip yardımıyla birbirine bağlayacağız.
İp.
Evet, iple birbirine böyle içinden geçirip birbirine bağlayacağız. Bantlı olan kısımların yan tarafa gelmesine dikkat edebilirsiniz. Böyle düğüm atıp bağlıyoruz. Kaymaması için bant yardımıyla şu iki ucundan sıkıştırıyoruz. Böyle.
Ve iki ucundan bağlıyoruz.
Evet. Şu iki yanından küçük bir bıçak yardımıyla delik açıp iplerimizi oradan geçireceğiz ve Çocuğunuz bu dürbünle oynarken dürbünü boynuna asabilecek. Bu şekilde iplerimizi geçiriyoruz ve bağlıyoruz. İşte dürbünümüz hazır. Şimdi oğlum dürbünle etrafa bakabilir. Ne görüyorsun?
Sizi göreceğim.